Listeleri öğrendikten sonra gelelim each yapısına. Şimdi ben bu listedeki tüm elemanları sırayla yazdırmak ya da işlemek istiyor olabilirim. Farklı işlemler yapmak istiyor olabilirim. Tek tek colors'ın birinci indisini, indisindeki veriyi ikinci, üçüncü, dördüncü tek tek yazmak yerine burada çünkü yüz tane değer olabilir, bin tane değer olabilir. Hepsini tek tek elimizde yazamayız. İşte burada devreye each giriyor. Bu each her anlamına geliyor. Başına at koyuyoruz. Daha sonra bir değişken oluşturuyoruz. Benim için bu değişkenin adı color olması yeterli. Çünkü renkleri kullanacağım. Gidip Ahmet Mehmet de yapabiliriz adını. Daha sonrasında in diyorum. Hangi listede olacağını yazıyorum. Burada benim listemin adı colors. Şuradaki ismin aynısı olması zorunda. Köşeli parantezlerim, süslü parantezlerimi açtım. Bunun içerisinde şöyle bir yapı yapmak istiyorum ben. Class oluşturmak istiyorum. Mesela B G dark blue olsun ve bunun da background color'ı işte şuradaki dark blue olsun. Ama bunları tek tek elle değil de şuradaki değerleri listeletmek istiyorum ben. Ne yapacağım o yüzden? Şurada interpolation kullanacağım. Nasıl yapıyorduk onu? Diyez işareti. Süslü parantezler içerisine şuradaki color'ı yazdığımız zaman bu color neye denk geliyor? Her seferinde dönen renge. İlk seferde buna denk gelecek, ikinci de buna, en sonunda buna denk gelecek. Öyle düşünebilirsiniz. Buradakini de değiştirmek istiyorum, dark blue. Onun için ona da şu şekilde direkt değişkeni yazmam yeterli olacak. Bakalım karşıma nasıl bir çıktı gelecek. Ne oldu? Şöyle bir çıktı geldi. Tamam, çok güzel. Burada tek e, hata ya da dezavantajım burada. Ben kalkıp diyez şeklinde hexadesimal bir renk kullandığım zaman burada hata alacağım. Bunu yazdırmayacak. Error dedim. İşte burada da devreye e, bir sonraki derste öğreneceğimiz map giriyor. Map ile daha kolay bir yapı, daha pratik bir yapı oluşturmayı öğreneceğiz. Devam edelim.